Selamlar. Bugün Emir ile Egg Wars oynamıştık. Şimdi Sky Wars oynuyoruz. Emir neredesin?
Neredeyim? Arkana bak. Arkana değil soluna.
Ha, Emir burada. Emir. Hadi girelim iki kişilik Sky Wars.
Haydi gel.
Ben PvP'me çok güveniyorum. Emir'i bilmem ama.
Ben güvenmiyorum arkadaşlar. Çünkü telefondan oynuyorum.
Emir direkt bize bastılar bunlar.
What the fuck? Daha dur, sandıklara yeni geldi.
Pantolon var.
Daha sandıklara
Kaskım var mı var? Kaskımı geri verir misin?
adam geliyor. Oğlum adam zırhlanmış anasını satayım.
Emir al. Pancake.
Haydi ya be. Haydi gel lan. Gel lan.
Emir öldü. Attım adamı.
Arkadaşlar öldüm. Aa, attı diye.
Attım, atıyorum adamı. Emir ölüyorum Emir.
Hayır hayır. Kanka kıramıyorum bloğu. Dur dur.
Alıyorum adamı, aldım adamı, aldım adamı, aldım, aldım adamı.
Helal be. Başka adam geliyor bu sefer de.
Evet bak buradan geliyorlar.
Gel. Sana merdiven yapayım lanet olası gel.
Emir bensizsin, ben ok arıyorum. Aha buldum ok.
Gel. Gel. Gel basayım mı ben adamı? Gel.
Emir niye bastın adamı?
Vur Mehmet. O bana bastı. Baskın basanın. Aşağı düştüm ya.
Aldım intikamını.
Helal.
Bakayım neleri var adamın, bok gibi şeyleri var. Ok var sadece, alırım ok.
Mehmet direkt kırsana oğlum, sandığı kırsana.
Oğlum Emir nasıl öldün ya?
Artık arkadaşlar artık.
Hayır tamam ben.
<laughs>
Abi nasıl ya? Abi bu arada gerçekten arkadaşlar bilerek düşmüyorum.
Kardeşim yani caz yapmanın sonucu böyle yani.
Malım ben.
Hayırdır? Hayırdır yani.
Abi dünyanın en saçma olayıydı bu.
Yani sen düşün kardeşim, ağlamaya gerek yok, kes ya. Aa, elmas kask buldum.
Aa elmas bot buldum.
<laughs>
Emir kılıç var mı? Kılıç yok.
Yok.
Ha buldum tamam. Öldün değil mi?
End of the line. End of the line.
Öldün yani değil mi? Oğlum biri beni okluyor lan. Emir vuruyorlar Emir. Emir iki kişiler. Emir! Altın elma yedim de öldüm Emir.
Hadi hadi maça başla, yeter caz yaptın.
Hiç kılıç bulamadım ya. Baktım biri bana ok atıyor sandım. Yanımdan vuruyormuş. Oğlum. Oha. Enchantlı elmas şeyler buldum.
Şimdi gelin aslanlar. Şimdi gelin aslanlar. Salak sen bulunca ben
Sen de buldun değil mi? Oğlum başka bir şey yok ama.
adil bir oyun yani.
Başka sandık var mı?
Büyülü elmas kılıcım var.
Nasıl ya? Oğlum benim yok.
Elmas kılıç atayım mı sana?
Var mı? Yedek.
Var. Var. Al, büyüsüz attım. Ben büyülüyü kullanacağım.
Büyüsüz olsun oğlum, gerek yok böyle. Pantolon var mı elmas? Yedek.
Adam geldi, adam geldi. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum ya. Abi sandıktan çıkamıyorum ya.
Oğlum siz kim? Emir kim lan? Emir beni aşağıya atıyorlar. Gelin lan arenaya gelin lan.
Neredesin?
Gel lan. Oğlum oha yaktı lan.
Vur ana. Sen neredesin kanki?
Patladım ya. Öldüm öldüm.
Öldü.
Demir bak şimdi. Demir kılıçla elmas baltanın aynı saldırı gücü var. Hangisini kullanayım?
Adam geldi gene ya. Öldün kanka.
Ya yeter be.
İntikamını alacağım. Vur vur vur. Kanka çok botum ama adamda da elmas kılıç var. Gene aşağı düştüm. Abi nasıl bir... Arkadaşlar oyun da beni sevmiyor yani. Artık nefretin üstüne nefret katılan bir insan. Neyse.
Oy.
Neyse.
Hayır hayır hayır. Oğlum bir dakika lan, benim bloğum yok. Benim her şeyim yok. Benim hiçbir şeyim yok lan. Bak tam bir şey diyorsun, sesin gidiyor. Öldüm.
Aga be. Yeni maça geç. Aa, ben, kanka ben kaçar.
Emir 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 aşağısı yanıyor Emir.
Öldüm yani. Kaç. Öldüm ben gene. Sakarlığın da üst yani Nirvana'sı.
Evet arkadaşlar.
Yani biraz bugün. Ha, ilk sen söyle.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer daha fazla bu içerik istiyorsanız abone olup kanalıma videoya destekte bulunabilirsiniz. 1000 abone hayalim var. O yüzden bence abone olun.
Yani <laughs> araba kazaları her zaman olabilir.
Ya ne alaka ne alaka?